Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Evinizde, ofisinizde, butiklerinizde, mağazanızda, hatta kliniklerinizde bile kullanabileceğiniz harika bir koku makinesiyle geldim. Bu koku makinesi gerçekten evinizin ya da iş yerinizin ortamını gerçekten çok iyi bir şekilde değiştirecek. Scentsan markasının Aero modeliyle birlikteyiz. Şu anda görmüş olduğunuz bu cihaz sayesinde öyle güzel kokular elde edebiliyorsunuz ki bulunduğunuz ortam gerçekten fresh bir kokuya sahip oluyor ve misafirleriniz, müşterileriniz gerçekten bu sayede dükkanınızda veya evinizde keyifli dakikalar geçirebiliyor. Cihazın kutu içeriğine baktığımızda korunaklı bir şekilde geliyor ve içerisinden tüm aparatları çıkmış oluyor. Kullanım kitapçığından tutun da kendi cihazın kendisi, anahtarı, tüm her şeyi kutunun içerisinde mevcut. Kutuyu aldığınızda kargoda herhangi bir zarar görmeyecek şekilde tarafınıza paketlenip gönderiliyor. Öncelikle gelişmiş ve yenilikçi bir teknolojiye sahip olduğu için Scentsan'ı tercih ettim ve Aero modeliyle bu rengini kendime uygun gördüm. Tabi renk seçenekleri var. İlerleyen dakikalarda bunlardan bahsediyor olacağım sizlere. Hatta özelliklerini, mobil uygulamasını, Wi-Fi'yi hepsini bahsedeceğim. Wi-Fi ile bağlantı sağlayabiliyor, otomasyon kurabiliyorsunuz. Yani dediğim gibi yenilikçi bir teknoloji olduğunu unutmamak gerekiyor. Şimdi evimde evcil bir dostum olduğu için ister istemez koku oluşabiliyor. Cihazın birçok modu bulunuyor. İstediğiniz modda kullanabilirsiniz. Bunlara değineceğim. Ve bu modlar sayesinde evinizin havasını gerçekten çok kaliteli şekilde değiştiriyor ve tatlı bir koku bırakıyor. Ve bu kokular da hani bildiğimiz öyle marketlerde satılan kokular gibi değil, emin olabilirsiniz. Kalıcılığı yüksek çünkü aromasına kadar kartuş aroması özel bir şekilde yapılıyor. Scentsan'ın kendi üretmiş olduğu bir aroma var. Model olarak Scentsan Aero akıllı koku cihazı olarak geçiyor. Kullanım alanı ev, ofis, butik, klinik, mağaza gibi iç mekanlar oluyor. Kapsama alanı üç yüz metrekareye kadar. Kartuş kapasitesi de iki yüz mililitre. Yani bu cihazın şu kısmına iki yüz mililitrelik bir kartuş koyduğunuzda otuz beş ila elli beş günlük bir deneyim sizlere sunabiliyor. Tabi bu kullanım yoğunluğunuza bağlı olarak değişecektir. Artabilir, azalabilir. Bu cihazın malzeme yapısı bir nokta iki milim karbon çelik sacdan ve paslanmaz üründen oluşturulmuş. Renk seçenekleri siyah, beyaz, antrasit ve bordo oluyor. Ağırlığı beş nokta beş kilogram. Anahtarlı kilitli bir yapısı bulunuyor ve cihazın çalışma sesi bile çok düşük. kırk altı desibel civarlarında ve siz bunu evinizde kullandığınızda duymuyorsunuz ki mağazanız veya klinik, butiklerde kullanacaksanız orada insan sesinden dolayı duymanız dahi imkansız. Şimdi çelik bir yapıda olduğu için herhangi bir problem görebilecek bir cihaz değil, onu söyleyeyim başlangıçta. Cihazın anahtarlı açma kapama bölümü bulunuyor. Burada kartuşunuzu rahatça takıp ve üstünden böyle vidalar gibi döndürüyorsunuz saat yönüne doğru. Direkt cihazınızın kartuşu oraya oturuyor ve sıkışıyor. Herhangi bir düşme ya da işte oradan sızdırma vesaire yapmıyor. Kartuş takımı da çok basit. Zaten bunu da gösteriyor olacağım sizlere. Cihazın üst kısmından difüzyon yapıyor ve buradan havayı üç yüz metrekare alana kadar dağıtabiliyor. Ya bu ne demek biliyor musunuz? Gerçekten büyük bir avantaj. Çünkü aldığımız diğer kokular bir fıs yapıyorsunuz ya da bir aroma yağları, yani o alanı kokutuyor ve sonrasında bitiyor. Yani o kokudan eser kalmıyor ama bu cihazda gerçekten onu deneyimleyince anlayacaksınız. Cihazın şimdi hemen bir ekranına ve modlarına bakalım. Sonrasında tekrardan buradayım. Şimdi cihazın hemen ön paneline yakından bir göz atalım. Burada görmüş olduğunuz gibi L E D göstergeli bir paneli bulunuyor. Şurada Wi-Fi butonu bulunuyor ve Wi-Fi butonuna bastığınızda cihaz Wi-Fi ile eşleşme sağlayıp stabil bir şekilde çalışıyor. Uzaktan kontrolünü rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Mod tuşlarına geldiğimizde burada birden beşe kadar modları var. Aynı uygulamadaki gibi buradan da modlarını bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Her değiştirdiğinizde bir ses veriyor. Şu anda beşinci modda. Burada gece modu var, yani uyku modu. Bunu da açtığınızda burada ışık yanıyor. Bunu kapalı tuttuğunuzda da ışığı sönüyor. Yani modlar arasında geçişi direkt buradaki panel üzerinden de yapabiliyorsunuz telefondan ziyade. Eğer telefon sadece sizde kuruluysa direkt eşiniz, dostunuz, arkadaşınız, çocuğunuz buradan modlar arasında geçiş rahatlıkla yapabiliyor. Cihazın üzerindeki ekranı sizlere göstermeye çalıştım. İlerleyen dakikalarda uygulamasına da bakacağız. Bu cihazı Wi-Fi ile kontrol edebiliyor ve Wi-Fi bağlantısı yapabiliyorsunuz. Wi-Fi bağlantısı ile ilgili kurulumu sizlere göstermeyeceğim çünkü çok basit. Kendi uygulamasını indirdikten sonra direkt Wi-Fi'nizi açıyorsunuz. Cihazın da Wi-Fi butonuna bastığınızda zaten bir ışık yanıyor üzerinde ve Wi-Fi bağlantısına hazır oluyor. Kurulum böyle on on beş saniyelik bir sürede kurulumunu yapıyor ve uygulama içerisinden, yani cep telefonunuzda dışarıdayken cihazı istediğiniz dakika açıp kapatabiliyorsunuz, modlarını değiştirebiliyorsunuz veya otomasyon kurup istediğiniz gün, istediğiniz saat açılıp kapanmasına, ne kadar difüzyon yapacağına, ne kadar bekleyeceğine sizler karar verebiliyorsunuz. Mobil uygulama olması gerçekten büyük bir teknoloji ve avantaj olduğunu söyleyebilirim. İlla ki evinizde birçok nem alma cihazı, koku makineleri, bu tarz böyle küçüklerini kullanmışsınızdır ama bu cihazı deneyimlemeden ön yargılı yaklaşmamanızı öneririm. Öncelikle şunu belirteyim, tasarımı, sağlamlığı ve teknolojisiyle birleşip gerçekten güzel bir cihaz ortaya çıkmış. Şimdi şöyle yorumlar gelebilir. Ya neden kilitli, yani anahtarla bunun kilidini açıyoruz? Bu çocuklara karşı bence benim görüşüm bir önlem. En azından o çocuk orayı açıp rahatlıkla devirebilir ya da işte oradaki kartuşu sökebilir. Bu tarz durumlarda anahtarının sizde olması güzel bir durum. Zaten mağaza modu da bulunuyor. Mağaza moduna cihazı aldığınızda mod olarak buradaki tuşların hiçbiri işe yaramıyor. Yani çocuğunuz evdeyken mağaza moduna aldığınızda tuşlara bassa dahi hiçbir işlevi olmayacak. Eğer dükkanınızda, mağazanızda kullandığınızda bir müşteri bunu ellemeye çalıştığında mağaza modunda tuşlar aktif olmadığı için hiçbir problem yaşamayacaksınız. beş farklı modu bulunuyor. Düşükten yoğuna difüzyon ayarı yapabiliyorsunuz. Tatil modu saat başı otuz saniye difüzyon yapıyor. Gece modu iki saatte otuz saniye yayılım artı ekran aydınlatmasını kapatıyor.
Mağaza modunda tuşlar devre dışı kalıyor. Otomasyon modu istediğiniz zaman aralığında çalışmasını sağlıyor ve Wi-Fi ile mobil uygulamasıyla kontrol edebiliyorsunuz. Wi-Fi iki nokta dört gigahertz ile bu cihaz bağlantı sağlayabiliyor ve stabil bir şekilde çalışıyor. Şimdi gelin cihazın mobil uygulamasına bir göz atalım. Mobil uygulama üzerinden nasıl kontrol ediliyor, neler yapılabiliyor, bunlara bir göz atalım. Geldik uygulama tanıtımımıza. Hemen şöyle uygulamanın arayüzünü göstereyim sizlere. Öncelikle mod birden mod beşe kadar modları bulunuyor ve burada yoğun koku modu, tatil modu, mağaza modu, çocuk kilidi, uyku modu ve otomasyon bulunuyor. Otomasyondan başlayalım. Burada istediğiniz gibi bir otomasyon ayarlayabilir ve bunu istediğiniz saat veya güne göre kurabiliyorsunuz. Pazartesi, salı, çarşamba veya tek gün ya da bütün günleri ayarlayabilir ve buradan açık kapalı olabileceği seçeneklerini yapabilirsiniz. Tekrarlama süresinden tutun da direkt burada difüzyon süresine kadar beş dakikaya kadar seçim yapabiliyorsunuz ve bunu kaydet dediğinizde artık cihaz bu otomasyona göre çalışıyor. Otomasyon olması koku makinalarında gerçekten iyi. Bunu kendinize göre ayarlayıp özelleştirebiliyorsunuz. Şimdi tatil modunun şuradaki i tuşuna bastığımızda burada her modun bilgilendirmesi var. Buradaki seçenekte her bir saatte bir otuz saniye difüzyon yap. Ben genelde tatil modu ayarını kullanıyorum. Gerçekten hem evin içerisi çok güzel bir kokulanmış oluyor. Kokuyu iyi bir şekilde dağıtıyor ve bir saatte otuz saniye yapması benim için daha iyi, evde kullanıyor olduğum için. Ama mağaza modunda mesela bakarsanız burada görmüş olduğunuz gibi gene burada nasıl difüzyon yapacağı ile ilgili gerekli bilgileri de veriyor. Bunu özel olarak da tabii ki de otomasyondan siz kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Gelelim mod ikiye. Mesela şu anda dokuz dakika bekle, bir dakika difüzyon yap diyor. Mod üçe baktığımızda burada bir buçuk dakika difüzyon yap diyor. Mod beşe geldiğimizde yedi buçuk dakika bekliyor, iki buçuk dakika difüzyon yapıyor ve bunların seçeneklerini kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi ayarlar kısmına bakacak olursak hemen şurada ayarlar kısmımız bulunuyor. Burada tuş sesi, gösterge ve gece modu gibi seçenekler bulunuyor. Bunları ayarlayabiliyorsunuz. Cihaz hakkında geldiğinizde burada cihazın gerekli bilgilerine yer veriliyor. Cihazın bildirim ayarlarını da buradan ayarlayabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi bende hepsi açık ve burada yoğun koku modu ayarlarını da kendiniz gene buradan özelleştirebiliyorsunuz. Bunlara da olanak sağlıyor bu cihaz. Uygulamanın en güzel yanı böyle bilgilerinin olması. Yani şuradaki i tuşlarına bastığınızda hepsi sizlere bilgileri veriyor gerekli bir şekilde. Uygulamanın arayüzü aslında bu kadar basitti. Buradan cihazı isterseniz açıp isterseniz kapatabiliyorsunuz rahatlıkla ve herhangi bir problem olmuyor. Dışarıdan bunu yönetmeniz çok kolay. Tekrar bastığınızda da açılıyor. Evinizdeki Wi-Fi ile direkt cihaz eşleşmiş oluyor ve uygulamanın arayüzü de bu şekildeydi. Mobil uygulamaya da baktık. Ne kaldı? Kartuşu. Birazdan da kartuşun nasıl takıldığını sizlere detaylı bir şekilde gösteriyor olacağım. Mobil uygulama üzerinde detaylı anlattım ama mobil uygulamasından cihazın modlarını görüntüleyebiliyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz. Zamanlama, takvim atama, yapay zeka destekli koku tüketim takibi yapabiliyorsunuz ki bu yüzde seksen doğruluk veriyor.
Orada mesela iki yüz mililitrelik bir kartuşu taktınız içerisine. Burada kullanıyorsunuz, on gün geçti. Acaba bu kartuş ne oldu? İçini açıp bakayım mı deme derdiniz olmuyor. Direkt uygulama üzerinde yüzde seksen, yüzde seksen beşlik bir doğrulukta size ne kadar kaldığını gösteriyor. Koku kartuşunu nasıl bağladığımızı hemen göstereyim. Şuradaki kilitli bölümü açıyorsunuz ve burada görmüş olduğunuz gibi koku kartuşu bulunuyor. Bunu sol tarafa doğru çevirdiğimizde gevşiyor ve rahatça çıkartabiliyorsunuz. Şöyle hemen çıkartalım. İçerisindeki boru kısmını çıkarttık ve koku kartuşunun ağzı bu şekilde olmalı. Yani açık olmalı ki siz rahat bir şekilde bunu yerleştirin. Buradaki hemen emisyon bölümüne, artık emisyon mu hortum bölümüne getiriyoruz. Yukarı doğru kaldırdığımızda zaten oturuyor ve saat yönüne doğru çevirdiğimizde ise cihaz kendini sıkmaya başlıyor. Bu sayede ne sallantı ne dökülme, herhangi bir problem olmuyor. Sıkıldığından emin olun ve buradan tekrar kapağını kapatıyoruz, kilitliyoruz. İşlem bu kadar basit. on koku içeren koku deneyimleme kiti de bulunuyor. Ben bununla birlikte aslında alacağım kokuya sahip oldum. Onu da gösteriyorum şu anda sizlere. Sizlere burada küçük küçük böyle on tane kitten oluşan koku aromaları geliyor. Hangisi sizin hoşunuza giderse tabii bunu ayrı satın almanız gerekiyor. Bunu satın alarak istediğiniz kokuya veya kokulara karar vererek bu cihazın iki yüz mililitrelik kendi koku aromasını alıp cihaza takabilirsiniz. Ya da isterseniz ilk deneyimde herhangi bir kokuyu seçip satın aldıktan sonra koku deneyimleme kitini de alırsınız. Orada istediğiniz koku hangisi hoşunuza gidecek, hangisi evinize veya ofisinize, mağazanıza uygun gelecekse ona göre karar verebilirsiniz. Şimdi cihazı kullanırken topraklı priz kullanmak zorunlu. Bunu en önce söyleyeyim. Cihaz iki yüz yirmi voltla çalışıyor normal prizlerimizle ama topraklı olması gerekiyor. Cihaz sabit ve düz bir zeminde durması gerekiyor konumlandırdığınızda. Yani yatay ya da böyle işte eğimli bir yerde bırakmamanız gerekiyor. Düz olması her zaman cihazın stabil bir şekilde çalışabilmesini ve verimli bir şekilde işlevini sağlayabilmesini sağlıyor. Cihazı ilk çalıştırdığınızda bekleme süresine denk gelmiş olabilir. Örneğin beşinci modda dört yüz elli saniye bekliyor. Yani burada hani koku üflemiyor gibi düşünmeyin. Kartuş doğru takılmamış olabilir, yarım sıkılmış olabilir. Kartuşu tamamen sıkmanız gerekiyor. Difüzyon sistemi tıkanmış olabilir. Farklı sıvılarla, farklı aromalarla bu cihazı çalıştıramıyorsunuz. Bu markanın kendine özel üretmiş olduğu sıvı aromalarıyla bu cihaz çalışıyor. Siz eğer kartuşu aldınız, bir iki tane bitirdiniz, farklı bir kartuşa geçerseniz, farklı bir sıvı denerseniz şu üzerindeki ya da kanalları içerisindeki tıkanma sağlayabilir ve bu da cihazın bozulmasına ve garanti dışı kalmasına neden olabilir. Gene cihazla ilgili bana sormak istediğiniz yorumlar olursa tabii ki de memnuniyetle cevaplandırabilirim ama şöyle söyleyeyim, evimdeki o kötü koku, yemek kokusu dahi bu cihaz sayesinde gitmiş oluyor. Bir kızartma yaptığınızda biliyorsunuz yağ kokusu, kızartma kokusu çok fazla şekilde evinize yayılır.
Bu cihaz bunu engelliyor. Evinizde evcil dostlarınız varsa kediler olabilir ya da köpekler olabilir. O kokuların tamamını engelliyor. Tabii ki de bu bir hava temizleme cihazı değil ama havaya salmış olduğu difüzyon sayesinde gerçekten kalıcılığı yüksek bir aroması bulunduğu için evinizin kokusunu ya da ofisinizi üç yüz metrekare alana kadar gerçekten iyi bir şekilde kokutmuş oluyor. Ve bu cihazı deneyimlemek isterseniz açıklamaya link bırakıyorum. Oradan bir göz atmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi, kanalımı takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.